Ankara'da gazi ve şehit yakınları Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi DEM Parti önünde eylem yaptı. Şehit ve gazi yakınları DEM Parti önünde eylem yaptı. Terörü kınayan tezahüratların yapıldığı eylemde DEM Parti'nin bölücü terör örgütü PKK ile ilişkisine vurgu yapıldı. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Başkanı Lokman Aylar yaptığı konuşmada, geçtiğimiz günlerde Kuzey Irak'ta şehit düşen 12 kişinin kanında DEM Parti'nin olduğunu söyledi. Türkiye'nin şehit haberleriyle sarsıldığını ve herkesin yüreklerinin yandığını belirten Aylar, terör sevicisi Batı'nın çocukları hem bu millete hem bu vatana ihanet ediyor, aziz şehitlerimizin kemiklerini sızlatmaya devam ediyor diye konuştu. Söz konusu partinin sürekli isim değiştirdiğini ve teröre kılıf oluşturduğunu söyleyen Aylar, tek amacı terör seviciliği yapmak, dağdaki hainlere kol kanat germek olan DEM Parti, bu milletin değerlerine, birliğine ve bütünlüğüne kastetmeye devam ediyor. Farklı zamanlarda farklı isimlerle karşımıza çıksa da alçaklığını, hainliğini ve kirli emellerini hiçbir zaman gizleyemeyecektir ifadelerini kullandı. DEM Parti'nin Batı tarafından yönetildiğini belirten Aylar, kime ve neye hizmet ettiği belli olan, salyasını milletimizin üzerine bulaştırmak isteyenler bilsinler ki bu millet sizin havlamalarınızı susturacak, hak ettiğiniz karşılığı size bildirecektir, dedi. DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan'ın bölücü terör örgütü PKK'ya destek verdiğine dikkati çeken Aylar şunları kaydetti. Tuncer Bakırhan denen hain, bebek katili İmralı canisine özgürlük isterken, Kürt sorunu devam ettikçe Tekirdağ Trabzonlu da rahat edemeyecek diye bizleri tehdit etmeyi ihmal etmemiştir. DEM Parti'nin Türkiye'de vatandaşları ayrıştırdığını söyleyen Aylar, vatandaşların bu hainlere karşı birlik ve beraberlik içinde olduğunu aktardı. Türkiye'nin birliği ve dirliğinin bozulmayacağını belirten Aylar, Türk milletinin sahip olduğu bu yüce ruh var olduğu müddetçe milli birlik ve bütünlüğümüze kastedenlerin kirli emelleri asla ve asla gerçekleşmeyecektir diye konuştu. Eyleme katılan Kıbrıs gazisi Osman Kaplan, DEM Parti'nin teröre destek verdiğini ifade ederek, onlar kahrolsun ve yok olsun, biz her zaman devletimizin ve vatanımızın yanındayız, Mehmetçiğin arkasındayız. Kimin evladı, torunu ve kardeşi şehit? Ben Kıbrıs gazisiyim, İçeride saklanmış ve gizlenmişler dedi. Şehit ve gazi yakınları protesto gösterisinde Selahattin Demirtaş teröristtir, vatana kurşun sıkanın sonu sarı torba yazılı pankartlar açtı.